Güncel. AMERİKALI STRATEJİST-İSTİHBARATÇI. Öncelikle Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve İran gibi ülkeler karşısında kazanan Türkiye oldu. Orta Doğu'da barış sağlanamazsa Amerika Birleşik Devletleri, kendisi için en büyük tehdit olan Çin'le mücadele edemez. Terör örgütleri çıkarlar için kullanılan birer aparattır, kullanım tarihi bitince çöpe atılır. Sigara gibi düşünün, içersiniz, bitmeye yakın yere atar, üzerine basıp söndürürsünüz. Önemli olan devletlerdir. Önümüzdeki dönemde muazzam gelişmeler yaşanacak, dedi. AMERİKALI STRATEJİST-İSTİHBARATÇI. Türkiye'nin, sizlerin halklar nezdinde yeryüzünün birçok noktasında gönül vatanlarınız var. Şu anda beş milyon Türkçe konuşan Suriyeli var, hepsi Ankara'ya aşık, yeni Suriye'yi bunlar kuracak. Gücünüzün ve geldiğiniz noktanın farkında değilsiniz. Tüm İslam coğrafyasındaki devletlerin liderleri bu gücü daha fazla görüyor ve konuşuyor, Türkiye'ye olan saygı çığ gibi büyüyor, bunların getireceği siyasi ve ekonomik kazanımları hayal bile edemezsiniz, dedi. AMERİKALI STRATEJİST-İSTİHBARATÇI, Türkiye'deki muhalefetin elli yıl geriden geldiğini, her şeye karşı çıkan bir muhalefetin yeryüzünde bulunmadığını belirtti ki, Türkiye'de muhalefet dünya siyasetini bilmiyor, günlük bile takip edemiyor, her defasında rezil rüsva oluyor. Detaylar. bir. Başkan Erdoğan'ın küresel okumadaki başarısı, iktidar yolculuğunda kendisini tek söz sahibi yaptı ve kendisi bırakmadığı sürece Allah'ın izniyle kimse bileğini bükemez. Küresel çapta Baas tasfiye olurken, ikiz kardeşi olan C H P'nin iktidar olma ihtimali sıfır bile değildir, hatta C H P'nin Beştepe'ye ziyaretçi olarak bile gelmesi mümkün değildir. Zira küresel dengeleri bilmeden iktidar olunmaz, olunsa da kalınmaz, öyle ki, C H P herkesin gittiğini gördüğü Esad için, Ankara görüşsün, diyordu, bu kadar beyinsizliği siyaset bile kaldıramazdı. iki. AMERİKALI STRATEJİST-İSTİHBARATÇI. Öncelikle Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve İran gibi ülkeler karşısında kazanan Türkiye oldu. Netanyahu, Esad devrildikten sonra Suriye'yi bombalayarak hem fırsatçılık yapıyor, hem de Türkiye'nin kazanımlarını, itibarını baltalamaya çalışıyor. Türk ve İslam dünyasında Ankara, İsrail'e mi güzellik yaptı algısı oluşturmaya çalışıyor.
Netanyahu tam bir aptal, Esad ordusunun eskimiş, hurdaya çıkmış silahlarını bombalayarak, bu görüntünün Türkiye'ye zarar vereceğini zannediyor. Halbuki o silahların tamamen tükenmesi demek, yeni kurulacak Suriye ordusunun yeni silahlara ihtiyaç duyması anlamına geliyor. Gidip bunu İsrail'den almayacaklar. Görünen o ki Türk savunma sanayine başvuracaklar. Bu da onları Ankara'ya daha fazla bağımlı yapacak. Üstelik İsrail'in Suriye karargahlarını silahları kullanılamaz hale getirmek için vurmasından sonra, MİT de hemen buna anında karşılık verdi. Terk edilmiş Esed karargahlarından silah taşıyan P K K konvoyunu vurup yerle bir etti. Amerika Birleşik Devletleri, İsrail'in güvenliği için bunu yaptığını söyleyerek destekliyor. Böylece Türkiye'nin P K K'yı, silah konvoylarını vurması da meşru hale geliyor. Netanyahu Türkiye'ye darbe vuracağım derken, ekmeğine yağ sürüyor. Farkında değil, dedi. üç. Amerikalı stratejist istihbaratçı. Trump Suriye'ye karışmayacağız diyor, bu bölgenin Türkiye'ye kalacağı anlamına geliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin saklı ajandasında aslında Netanyahu'yu yargı yoluyla hapse attırmak ve İsrail ile Türkiye'yi barıştırmak var. Aksi durum Washington'un çıkarlarına ağır darbe vurur. Ankara desteklediği güçlerle Şam'a girip tüm dünyaya zafer ilan ederken, aynı anda Netanyahu'nun yolsuzluk suçlamasıyla ilk kez hakim karşısına çıkması tesadüf değil. Amerika Birleşik Devletleri, Netanyahu ile Orta Doğu'da barış sağlanamayacağını biliyor. Orta Doğu'da barış sağlanamazsa Amerika Birleşik Devletleri, kendisi için en büyük tehdit olan Çin'le mücadele edemez. Hegemonyasını Pekin'e kaptırır. Önümüzdeki dönemde muazzam gelişmeler yaşanacak, dedi. dört. Amerikalı stratejist istihbaratçı. P K K'yı gözünüzde çok büyütüyorsunuz. Terör örgütleri çıkarlar için kullanılan birer aparattır, kullanım tarihi bitince çöpe atılır. Sigara gibi düşünün, içersiniz, bitmeye yakın yere atar, üzerine basıp söndürürsünüz. Önemli olan devletlerdir. Şu anda Türkiye bölgesel bir güç oldu. Suriye'de ilk kez çok başarılı bir akan kanı durdurma girişimi denendi. Şu anda başarılı gözüküyor. Bu da tüm dünyada takdirle karşılanıyor. Tabii ki provokasyonlar olacak. İstihbarat örgütleri oradan pay almak için Suriye'de cirit atıp her yolu deneyecek. Bu deneme başarısız bile olsa, şunu asla unutmayın.
Bu operasyon kan dökmek değil, Suriye'de iç barışı yaşamak için hayata geçirildi. Avrupalılar bile tam dillendirip Ankara'yı daha da büyütmek istemeseler bile, kalplerinde sevinç yaşıyorlar. Mülteci sorunu neredeyse Avrupa Birliği'ni dağılma noktasına getirdi. Türkiye bir kez daha Avrupa'nın güvenliğinin Ankara'dan geçtiğini gözlere soktu. Ayrıca Suriye'de kanı durdurabilecek tek ülke olduğunu gösterip, İslam dünyasının lideri olduğunu bir kez daha belgeledi. Şimdi tüm İslam dünyası Erdoğan'a dua ediyor. Bu muazzam bir yumuşak gücü daha da ileri taşımak demektir, dedi. C. Amerikalı stratejist istihbaratçı. Siz hep mavi vatan, gök vatan gibi kavramlar kullanıyorsunuz. Halbuki şimdi bundan da öte halklar nezdinde yeryüzünün birçok noktasında gönül vatanlarınız var. Kanlı Esad rejimini devirirken aynı saatlerde birbirini boğazlamaya çalışan Etiyopya ve Sudan'ı Ankara'da kucaklaştırıyorsunuz. Bunun yüzlerce milyon insanı nasıl etkilediğini konuşmanız lazım. Üstelik şu anda beş milyon Türkçe konuşan Suriyeli var. Hepsi Ankara'ya aşık, yeni Suriye'yi bunlar kuracak. Gücünüzün ve geldiğiniz noktanın farkında değilsiniz. Şu anda tüm İslam coğrafyasındaki devletlerin liderleri bu gücü daha fazla görüyor ve konuşuyor, Türkiye'ye olan saygı çığ gibi büyüyor, bunların getireceği siyasi ve ekonomik kazanımları hayal bile edemezsiniz, dedi. altı. Amerikalı stratejist istihbaratçı. Sizin muhalefet, ne işimiz var Suriye'de diyordu. Şimdi ana muhalefet lideri, Şam düşmüş, Türk askeri, çıkarlarının ve güvenliğinin korunacağı her yerde olacak tabii ki diyor, dedi ki. Halbuki mecliste, Türk askerinin sınır ötesi operasyonları için tezkereye hayır oyu verdiler, sonra da ana muhalefetin liderleri, pazarları gezip fiyatları konuşacağını söyledi, tam rezillik beyinsizlik.